Sohbete gelmeyen adamlar, namaz kılmayan adamlar, oruç tutmayan adamlar, ilim meraksızı olan adamlar, bana neciler, neme lazımcılar, Allah Celle Celaluhu'nun gazabıyla karşılaşacaklar. Laflarımı bir kenara yazın. Bugün sen namaz kılmıyorsan, bugün sen oruç tutmuyorsan, bugün Allah'ın yasaklarını çiğniyorsan, günahlara daldıysan, bekle, Allah'ın belası gelecek. Hiç merak etme. En kısa zamanda, bugün olmasa yarın, yarın olmasa öldüğün gün, ölüm çok yakın, çok. Rabbini unutanlar, Allah'ı unutanlar, peygamberi unutanlar mahşer günü hesap veremeyecek. Rabbim Celle Celaluhu mahşer günü aracısız bütün insanlara birebir görüşecek. Sarhoş ölen Allah Celle Celaluhu huzuruna sarhoş çıkacak ya. Rabbin huzuruna sarhoş çıkacak. Abdestsiz ölen, gusülsüz ölen Rabbin huzuruna cenabet çıkacak. Bu nasıl bir rezilliktir arkadaş? Cehennemlikler cehennemde feryat edecekler. Öyle bir feryat dünyada yok. Bu ayeti dinleyin arkadaşlar. Namazsız, abdestsiz, sohbetsizler, gusülsüzler, Rabbini unutanlar, peygamberi unutanlar iyi dinlesinler burayı. Arkadaşlarınıza anlatın. Namaz kılmayan adam bile bu şeyin içine giriyor. Feryat edecekler. Bizler salih amel işleyeceğiz. O eskiden yaptıklarımızı yapmayacağız. Ya Rabbi bizi buradan çıkar. Onların feryadı yok. Dünyanın ömrü kadar sürecek. yedi bin sene boyunca, bak yedi bin sene boyunca böyle bağıracaklar. Ya Rabbi bizi kurtar, Ya Rabbi bizi çıkar. yedi bin sene. Arkadaş dile kolay ya. Kimse cevap vermeyecek. Cevap yok. Cevap yeri burası arkadaş. Burada yapacağız. Buralara geleceğiz. Buralara getireceğiz. Ne geliyoruz, ne getiriyoruz. Bir daha söylüyorum arkadaş. Salı günü bir şey demiyoruz ama cuma günü buraya adamsız gelmeyin. Cuma günü adamsız gelmeyin ya. Maça taça her pisliğe adam buluruz. Ama iş buraya gelince adam yok. Ve cevap gelecek. Biz size vaaz dinleyip öğütlenecek kadar bir ömür vermedik mi? Hadi bakalım. Allah Celle Celaluhu soracak. Ya biz sizi dünyaya göndermedik mi? elli sene altmış sene ömür vermedik mi? Sen hiç vaaz duymadın mı? Sen hiç sohbet duymadın mı? Sen hiç Kur'an duymadın mı? Sen peygamber duymadın mı ya? Biz bu ömrü vermedik mi diyecek Allah Celle Celaluhu. Peki ne olacak? Ne diyeceksin? Diyecek bir şey yok, cevap yok. Namaz kılan adam, oruç tutan adam, sohbete gelen adam, sohbete getiren adam. Elhamdülillah. Sınava girip bütün soruları bilen adam gibidir. Şıkları patır patır dolduracak. Ölüm gördün ölüm. Aklına gelmedin be. Cenaze arabaları vızır vızır geçiyor. Mezarlığın yanından geçiyorsun. Yüzüne bakmıyorsun. Mezarlıkta zina yapıyorlar ya. Adam mezarlıkta içki masası kurmuş, içki. Müslüman. Şarap içiyorlar, şarap ya. Mezarlıkta şarap içiyorlar diyorum. Arkadaş kulaklar yanlış duymuyor ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mezarlıkta gülenin amelleri silinir diyor ya. Gülenin. Mezarlıkta gülenin amelleri sıkıntıda diyorlar ya. Sen adam zina yapıyor, içki içiyor, umurunda değil. Kahkahalar, gülücükler. Mezarda mısın, pavyonda mısın?
Ve daha sonra cevap. Tadın bakalım azabı. Azabı tadın bakalım. Yanın bakalım. İçin bakalım. O kaynar suları, o akrepler, o katır boyunda akrepler, deve boynu kalınlığında yılanlar bir soktuğu zaman o etleri dökülecek böyle. Etler dökülecek, etler Müslüman. Ne işin var senin orada ya? Bugün küçücük bir yılan görünce kaçacak yer arıyoruz. Kaçacak yerin de olmayacak. Yalvar, yalvar, yalvar. Yok. Cevap yok, cevap. En son cevabı Allah Celle Celaluhu verecek. Yıkıl diyecek. Allah Celle Celaluhu verdiği en ağır cevap. Bir daha benimle asla konuşmayın. Onu oradan çıkaracak kim? Allah Celle Celaluhu. Peki Allah Celle Celaluhu bir daha benimle asla konuşmayın. Bana bir şey sormayın. Benden bir şey istemeyin derse o adamın ahvali ne olacak be kardeşim ben? Allah için soruyorum be. Sesiniz çıksın, sesiniz. Ses çıkmıyor, utanıyoruz ya. Millet sevişmeye utanmıyor, öpüşmeye utanmıyor, içmeye utanmıyor, kadın ticaretine utanmıyor, her türlü pisliği yapıyor. Ama bugün Müslüman namaz kılmaya, sohbete gelmeye utanıyor. Arkadaşlarına sohbete giderken söyleyemiyor sohbete gidiyorum diye. Niye? Dalga geçerler. Aa sohbete mi gidiyorsun sen ya? Hayırdır lan? Arkadaşlar şuur, Allah için şuur. Cehennem bütün felaketlerin efendisidir. Cehennem dünyadaki felaketlere benzemez. Böyle bir felaket yok. Kasırgada, yelde, selde, evin yıkılır, barkın yıkılır, her neyse. Ya Müslümansan ölürsen cennete gidersin. Ama o cehennemin feryadı, o cehennemin azabı, o felaket. Dünyada görüp görebileceğin böyle bir felaket yok. Bakın Hazreti Adem'den kıyamete kadar yaşamış bütün insanların ya rakam yok. Belki yüz, belki iki yüz, belki beş yüz milyar insan. beş yüz milyar insanın bütün ama bütün acıları ya. Adamı parça parça kesiyorlar, adamı doğruyorlar, adamı yakıyorlar. Bak beş yüz milyar insanın bütün acısı bir cehennemin acısının zerresi etmiyor ya. Arkadaş ne işin var orada? Ne işimiz var orada? Niye günahlara koşuyoruz Müslüman? Hadi günah düşün. Rabbim affetsin. Niye tövbe etmiyorsun be kardeşim ya? Ben sorarım. Müslümanın bugün en büyük belası ya. Tövbe etmiyor. Tövbe et. Ya Müslüman nasıl yapar bunu ya? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmiş, geçmiş, gelecek bütün günahlara affolmuş. Günde yüz defa istiğfar ediyor. Yüz defa. Ama bizim gibi ağızda değil. Geçen gün bir Bahçelievler'de bir hadis okuduk. Dedik ki arkadaş bir kimse ağzıyla dört kere estağfurullah dese kebair günah yazılır. Alta gelen yorumlara bak. Estağfurullah çıkıyor sen de bizi... Arkadaş Türkçe konuşuyorum. Ağzıyla ne demek? Estağfurullah. Böyle. Hani Allah affetse de olur, Allah affetmese de olur. Estağfurullah, estağfurullah. Hareketler böyle, estağfurullah. Ya Allah Celle Celaluhu seni niye affetsin be kardeşim ya? Kalben diyeceksin, kalben. Estağfurullah, ya Rabbi affet. Ben bir halt ettim, ben bir nane yedim. Rabbim beni affet. Samimiyet. Ya bu örneği şöyle anlatayım. Adamdan para versene lan, para ver lan. Borç istiyorsun. Lan bu adama kim borç verir? Bu adama kim para verir? Estağfurullah, estağfurullah. Ağzıyla, kalp yok. Buradan gelmiyor. Sadece dilde var. Dört kere işte bir adam estağfirullah derse ağzıyla sadece. Böyle estağfurullah, estağfurullah. Hareketler, vıcık, gevşek hareketler. O adama kebair günah yazılır. Müslüman samimi olacak arkadaş.
Müslümanda din derdi olacak, İslam derdi olacak. Yoksa bu felaketler başına gelecek. En büyük felaket yangın değil, sel değil, deprem değil. En büyük felaket budur. En büyük bela budur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın binlerce hadisi var ya. Arkadaş Kur'an'da bu kadar ayet var ya. Biz kime hizmet ediyoruz? Kendi kendimize soralım. Bugün kime hizmet ediyoruz? Namaz kılmayan adam, Kur'an okumayan adam, sohbetle işi olmayan adam, şeytanın kuklası olmuş, kuklası. Şeytan almış onu böyle sağa sola her tarafa çekiyor. Niye? Çünkü adam Müslümanlıkta işi yok. Namaz işine gelmiyor. Abdest işine gelmiyor. Dua işine gelmiyor. Zikir işine gelmiyor. Ya sen niye Müslümansın? Senin kimliğinde ne yazıyor be kardeşim ya? Dert lazım, dert. Arkadaşlar şunu kafanıza yazın artık ya. Allah rızası için ya. Bu kadar bağırıyoruz bak, bu kadar yırtınıyoruz. Ateisti benimle uğraşıyor. Deisti benimle uğraşıyor. Zındığı benimle uğraşıyor. Ama kardeşim ben de bıkmayacağım, yılmayacağım bu gavurlara karşı elimden geleni ama sizden de kardeşim biraz destek istiyoruz be kardeşim ya. Destek ne? Siz de konuşun. Siz de anlatın. Sadece ben yapmayacağım arkadaş. Benim işim değil bu. Kuntum hayru ummetin uhrucet linnas. Siz, hepiniz, ümmeti Muhammed. İnsanlık içerisinden çıkarmış en hayırlı ümmet. E en hayırlı hoca, en hayırlı bilmem ne falan filan değil. Biz bugün insanlara kendimizi ifade edemiyoruz. Niye? İşin içine takke, sakal, namaz girince böyle bir utanma tripleri, böyle bir hay ya biz hayayı, utanmayı yanlış yerde yapıyoruz. Utanıyorum şimdi ben bir şey diyeceğim, bana ne diyecekler? Ya utanma da kardeşim ya. Din konusunda utanmayana cennet vacip olur. Al sana hadis. Din, İslam, Allah, Kur'an, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için, bu dine hizmet için utanmayana cennet vaciptir. Hadi bakalım. Utanın bakalım bu saatten sonra. Hadi bakayım adam getirmeyin. Halı sahaya getirdiğiniz adamları buraya getirmeyin. Düğüne, pikniğe götürdüğünüz adamları getirmeyin. Denize otobüs otobüs adam götür. He? Adamlar pavyon otobüs kaldırıyor. Sen kaç defa buraya otobüs kaldırdın? He? Arkadaşlar, Cuma günü ben burayı boş görmek istemiyorum. Bir daha söylüyorum. Maçmış, haçmış, taçmış beni ilgilendirmez. Maç seni kurtarmaz. Galatasaray kurtarmaz, Fener kurtarmaz, Beşiktaş kurtarmaz. Vallahi kurtarmaz ya. Billahi kurtarmaz ya. Sormayacaklar arkadaş. Size Fener'i, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı sormayacaklar. Amel soracak, amel. Sağ tarafta ne var? Çıkar bakayım. O heybeni dök bakayım. Hani derler ya, heybendekileri bir dök. Eteğindeki taşları bir dök. Dök bakalım Müslüman. Ne var heybende? Ne namaz var, ne oruç var, ne zikir var, ne ilim var, ne dert var. Dert bile yok, dert be. İnsanda biraz dert olur be. Müslüman adamda dert olur, adamda dert yok. İnşallah anladınız arkadaşlar.